Evet arkadaşlar, Hesap Doktoru muhasebe programımızın ayarlar bölümündeki eğitimimize devam ediyoruz. Şimdi buradan ürün yönetim ayarlarına bakacağız. Evet. Ürün tanımı ile ilgili girilebilecek miktar birim. Daha önce tanımlı gelen adet, koli, kilogram, litre. Bunun dışında bir birim kullanılacaksa şey yapabiliyoruz. Ekleyebiliyoruz. Ne diyeyim? Karton diye bir şey olabilir. Evet. Geldi. Balya. Geldi. Birim alış ve satışlarda bunu daha sonra fatura hareketlerinde bu birimleri kullanıyoruz. Kırılım. Kırılımda bir ürüne ait seçenekler diyelim, bir ayakkabı mağazası için ayakkabı numarası veya giysi için beden veya herhangi bir ürün için renk. Daha önce tanımlı bir şey. Renk burada tanımlanmış. Bakalım bir tane şey diyelim. Beden diyelim. Beden. Giysi. Giysi beden diyelim. Yani tekrar bir açıklama yapmaya gerek yok. Aynısını yazalım. Ekledim. Evet. Beden geldi şimdi. Buradan beden diyoruz. Detay isim. Large. Kısa isim L. Açıklamayı da aynısını yazalım. Ekle diyelim. Evet. Şimdi artık stokta beden açarken, stokta ürün açarken eğer bedenden hangi beden olduğunu şey yapabileceğiz. Bedenin detayı large. Bir tane daha ekleyelim mesela. Beden ne diyor? Böyle mi yazılıyor? Ne diyor?
Ekledik. Evet, kırılımlara bakıyoruz şimdi bedende. Ürün açarken artık yani istersek beden takip edebiliriz. Bir tane mavi gömlek, large, medium ve birçok seçeneğini koyabiliriz. Kırılımda belirttiğim gibi numara olabilir, renk olabilir. İsteğimize bağlı. Yani bu neye yarıyor? Ürünü toplam raporlarda toplam bir tane diyelim, ne dedik demin? Mavi gömlek dedik. Mavi gömlek olarak stokta görüyoruz. Ama satarken, alırken bize bedeni gerekliyse onu da buradan takip edebiliyoruz. Fiyat tipi sınırsız fiyat tipi belirleyebiliriz. Daha önce gelmiş kredili satış ve promosyonlu satış gibi. Ne diyelim, kısa isim. Bir tane biz de tanımlayalım. Toptan fiyat. Toptan fiyat. Bunu eklediğimiz zaman buraya geliyor. Alış faturalarında, satış faturalarında bu fiyat tiplerini, ürünleri fiyat girdiğimizde mesela satış yaparken kredili satışı, bir satış fiyatında kredili satış kullanacaksa buradan bir alışı da buradan kontrol etme imkanı oluyor. Grup. Grupta şöyle mesela marka, bu otomatik geldi. Daha önce açılmış mı? Açılmış marka. Kısa isim ne? Marka M olsun. Evet. Ekledik. Şimdi markayı seçtiğimizde istediğimiz kadar marka tanımlayarak Arçelik, ARC, Arçelik ekle. Bir tane daha marka ekleyelim. Raporlarda marka bazında rapor alabiliriz. Yani bir kırılımı stok koduna yazmadan buradan takip edilme imkanı veriyor. Stok bölümünde, cari hesap bölümünde, muhasebe bölümünde her yerde baktığımız zaman kodlar geliyor. Stok kartı açarken bunu da göreceğiz. Orada marka ekleyebileceğiz.